Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. En son herhalde Ocak ayında bir araya gelmiştik. Allah mübarek ayı layıkı idrak etmek nasip etsin inşallah. Ramazan ayının ayrı bir atmosferi var, ayrı bir ruhu var. İnsan bunu hissetmeye başlıyor. Hem ibadetlerinde hem yaşamında. Allah bu atmosferi bereketlendirsin inşallah. Zaten bizim sloganımız bu sene biliyorsunuz Ramazan'da paylaşmak bereketlendirir diye. Ramazan ayını bizim hem inancımız gereği hem geleneklerimiz gereği gençlerin, insanların ilgisini çekmek adına caddeleri, sokakları, faaliyette bulunduğumuz alanları ışıklandırmayla başladık. Fena da olmadı. İşte Gazipaşa, Kuşlu Park, 19 Mayıs, şimdi sahil kısmını inşallah sahil camiine kadar aydınlığını yapacağız. İnşallah bu düşüncemiz maksat hasıl olmuştur. Biz önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda Ramazan ayına özgü faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Bu yılda yine Pendik'te 12 bin ile başladık günlük iftar sayımızı. Şu anda 14 bini buldu. Muhtemelen hafta sonları bu rakam çok daha yukarılara çıkıyor. Bu iftar programlarımız, yemeklerimiz bedava olarak insanlarımıza ulaştırıyoruz. 10 noktada bu Ramazan iftarlarını veriyoruz. 5 noktada çadırda, 5 noktada da uygun olan camilerin altlarında iftar programları organize ediyoruz. Merkezde, çarşıda biliyorsunuz çadırımız var. Millet Bahçesi'nde çadırımız var. Kurtköy'de var. Kavakpınar'da var. Esenyalı bölgesinde var. Yine işte yolda kalan, yetişemeyen toplu duraklarda, metro duraklarında, minibüs duraklarında, taksi duraklarında, hastanelerde olan vatandaşlarımızın da eğer öyle bir ihtiyaçları varsa o ihtiyaçlarının giderilmesiyle ilgili desteklerimiz devam ediyor. Okullarımızdan çok ciddi talep var. Okullarda kendi öğretmenleri, velileri veya işte öğrencilerle beraber iftar yapmak isteyen okullarımız var. Onlara da yine aynı şekilde iftar yemeklerimizi ulaştırıyoruz. Bunun yanında yine Ramazan etkinlikleri çerçevesinde uzun yıllardan beri başlattığımız bu veresiye defterlerinin kapatılması ile ilgili çalışmamız var. Bunu gönüllü olarak buraya katkı sunmak isteyen hayırseverlerimizle, iş adamlarımızla ağırlıklı olarak da PESİAD'la beraber bu organizeyi gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam 600 civarında ailenin veresiye defterlerini kapatmış olduk. Şu anda çalışma hala da devam ediyor. Onun yanında biliyorsunuz deprem hadisesinde biz Antakya'da çok uzun bir Destek ekibimiz oldu. Şantiyemizi oraya kurmuştuk. Hem o deprem esnasındaki kurtarma çalışmalarında, hem molozların kaldırılmasında, daha sonraki süreçte ilaçlanmasında, temizlenmesinde, yine diğer çalışmalarda orada çok ciddi bir desteğimiz olmuştu, ekibimiz vardı orada. O zamandan beri aslında orayla bağlantımızı kesmedik. Hatay Müftülüğümüzden bir talep gelmişti. Mutfak kurulması ile ilgili seyyar mutfağımız vardı. Bu mutfağı sabit hale getirelim diye talep oldu. İl müftümüzle görüştüğümüzde orada sağlam bir bina vardı. Müftülük binasıydı, o yurt binasıydı. Onu müftülük binası olarak kullanıyorlar. Oraya çok güzel bir mutfak kurduk. Sabit mutfak kurduk. O zamandan beri orada günlük 5000 yemek çıkaracak mutfağımız şu anda hizmet ediyor. Bu Ramazan ayında da inşallah yine oradaki depremzede kardeşlerimize ulaştırmak üzere veya orada çalışan, bu konuda sıkıntı çeken insanlarımızın, vatandaşlarımızın da bu ihtiyaçlarını giderilmesiyle ilgili orada çalışmalarımız devam ediyor. Bu programların, iftar programlarının en anlamlısı Gazze'de yaptığımız çalışma. Kamu yararına bir derneğimizle, Deniz Feneri'yle böyle bir protokol çerçevesinde Gazze'deki kardeşlerimize günlük 1500 kişilik iftar yemeği vermeyle ilgili çalışmaya başlatmıştık. O esnada bu kararı aldıktan sonra biliyorsunuz Filistin, Gazze güneyde, kuzeyde Batı Şeria ve şey var, Cenin bölgesi var. Cenin Belediyesi de bizim kardeş belediyemiz. Belediye başkanı bizi ziyarete gelme talebi vardı. Geldi, kendisiyle görüştük, uzun bir değerlendirme yaptık. O değerlendirme esnasında biz Gazze'de her gün 1500 kişiye iftar yemeği vereceğimizi, eğer böyle bir talebi olursa Cenin'de de bu desteği verebileceğimizi kendisine söyledik. Kendisi bize Cenin'i anlattı, Batı Şeria'yı anlattı. Orada çok ciddi yine Siyonist devletin soykırımlarıyla karşı karşıya kaldıklarını, yıkımların olduğunu, şehitlerin olduğunu, gazilerin olduğunu, orada yerleşen vatandaşların, yaşayan vatandaşların sürgün edilmek zorunda kaldığını, 20 bin insanın sürgün edildiği ile ilgili çok hani acı verecek tabloyu bize anlattı. Biz tabii bu tablo karşısında aslında bu talebimizi iletmiştik kendisine ama o bu talebimize karşılık da çok enteresan bir şekilde bize bir cevap verdi. Dedi ki ya biz evet bu tür sıkıntılarla karşı karşıyayız Batı Şeria'da, Cenin'de, ama Gazze'deki kardeşlerimizin durumu çok daha ağır, çok daha kötü. Dolayısıyla bize yardım etmektense oraya yardımınızı fazlalaştırın, artırın diye temennide bulununca biz de hemen arkadaşlarımızla karar verdik. 1500 kişilik yemek sayımızı 3000 kişiye çıkardık ve Gazze'de şu anda 3000 kişilik her akşam iftar yemeği veriyoruz. Buna istinaden ayrıca yine inşallah bayrama doğru da Ramazan bayramına gelirken de gitmeden önce de oradaki çocukların da bayram sevincine ortak olmak adına bayramlık eşyalarını da buradan hazırlayıp ciddi bir miktarda bunu göndermiş olacağız ve oradaki çocuklarımızın da bayram içerisine ortak olmak istiyoruz. Tabii bu sosyal medyada bu duyurulunca çok ciddi bir taleple karşı karşıya kaldık. İşte biz nasıl yardımcı olabiliriz, bize destek verelim. Hem vatandaşlardan hem Anadolu'daki ve İstanbul'daki birçok belediyeden, birçok kurumdan böyle talepler gelmeye başladı. Hakikaten çok ciddi bir teveccüh görünce tabii onlar hala hesaplarına, banka, belediye hesaplarına bu para gönderenler var. Biz de o paraların tamamını bizim vereceğimizin haricinde bir para olarak yine inşallah orada kullanacağız. Yani bu Ramazan ayının bereketini orada da görmüş olduk. Bu konuda destek veren, hassasiyet gösteren tüm vatandaşlarımıza, kurumlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Hep duamız şudur. Biz inşallah görürüz. Özgür Filistin'i, özgür Mescid-i Aksa'yı görmek hepimize nasip olsun inşallah. Dolayısıyla böyle bir desteğimiz de orada, irtibatımız da devam ediyor. Onun haricinde inşallah yine diğer çalışmalarımız yoğun bir şekilde zaten devam ediyor. Bu noktada belediye binası ile ilgili çalışmalarımız artık çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Daha önce söylemiştim, ince ihalesini de yapmıştık. Kaba inşaatı bitti. Şu anda çatıların yerleşimi devam ediyor, bitmek üzere. İnce işçilik de başladıktan sonra bu yılın sonuna kadar Allah nasip ederse inşaatı toparlamayı düşünüyoruz. Ve önümüzdeki yılın ilk yarısında da bir aksilik olmazsa belediye binamızı oraya taşımak istiyoruz. Şehir müzesinden bahsetmiştik daha önce. O da bayağı bir toparlandı. Ve orada inşallah güzel bir merkezi, nezih bir merkezi inşallah Pendik'e kazandırmış olacağız. Yaklaşık 450 metrekarelik o bina şu anda restore ediliyor. Alt tarafında küçük bir yine aynı mimariye uygun bir mescit inşaatı bayağı bir toparlandı. Üst tarafta da bizim müzeye gelecek olan veya orada faaliyette bulunacak olan insanlarımızın, kardeşlerimizin, öğrencilerimizin de rahat bir ortamda, ferah bir ortamda hem dinleneceği hem de kitap okuyabileceği bir kitap kafeyi inşallah inşa edeceğiz. Dolayısıyla kitap kafe, şehir müzesi ve mescidin olduğu böyle hakikaten nezih bir ortamı inşallah Pendik'e tekrar kazandırmış olacağız. Hem de bu derin tarihi olan beldemizi de kamuoyuna daha fazla tanıtmış olacağız. Devlet Hastanesi ile ilgili çok uğraşlarımız oldu. Yaklaşık 5 yıldan beri onunla ilgili arabulucu çalışmalarımız devam ediyor. Nihayete erdi inşallah. Proje ihalesi yakın bir zamanda ihaleye çıkacak. O ihale yapıldıktan sonra projesi hazırlanacak ve zannediyorum bir 4-5 ay sonra da normal imalatla ilgili ihalesi yapılacak ve Pendik'e minimum 400 yataklı, bana göre daha fazla, herhalde 550-600 yataklı bir hastane Yine Pendik'e kazandırmış olacağız. Orada tescilli bir bina vardı. O binanın taşınması da Anıtlar Kurulu'ndan izin alınması gerekiyordu. Onunla ilgili de süre, hastane imalatı ihale süresi uzamasın diye onu biz belediye olarak maliyetini kendi üzerimize aldık. İnşallah onu da Pendik Millet Bahçesi'ne getirerek orada vatandaşın da kullanabileceği bir anıt halinde değerlendirmeyi düşünüyoruz. Onunla ilgili de önümüzdeki günlerde taşınmasını, tabii çok orijinal bir yöntemle o taşınıyor. Normal taşıma olmuyor, numaralandırılıyor falan. Bunu da taşıdıktan sonra inşallah yine Millet Bahçesi'nde yeni bir etkinlik alanını inşallah Pendik'e de kazandırmış olacağız. Bildiğiniz gibi işte köy konaklarıyla ilgili çalışmamız vardı. Ballıca'yı yapmıştık, Kurnaköy zaten yapılmıştı. Kurtdoğmuş'ta yapmıştık. Şimdi Emirli'deki binayı köy konağı şeklinde dönüştürüyoruz. Onun da çalışmalar son aşamaya geldi. Onu da inşallah bitireceğiz. Ondan sonra da Göçbeyli'deki köy konağımızı yapacağız ve tüm köylerimizdeki köy konak meselesini bitirmiş olacağız. O çalışmalarda, projelerde devam ediyor. Semt pazarları ile ilgili biliyorsunuz bu sokak pazarlarının kapalı, modern, sağlıklı, hijyen alanlar haline dönüşmesiyle ilgili çalışmamızı başlatmıştık. Daha önce Güllübağlar'da, Yenişehir'de başlattığımız, Esenyalı'da başlattığımız çalışmayı şimdi inşallah Yayalar'da hemen muhtarlığın arkasında bir alan var. Oradaki bizim spor kompleksinin altında burada bir plan tadilatı yaptık. O plan tadilatı resmiyete girdi. Şimdi ihalesi yapılacak. İnşallah oradan başlamak üzere diğer semt pazarlarımızda yavaş yavaş bu noktaya getirmeye çalışıyoruz. Bunun aslında hızlı hareket etmek istiyoruz ama mülkiyetlerle ilgili, yer bulmakla ilgili bazı sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Onun için bazen gecikebiliyor. Yani Pendik Devlet Hastanesi'nin yerinin çözülmesiyle ilgili 5 yıldan beri uğraşıyoruz. İşte ancak çözebildik. İşte demiryollarındaki yerin takasının alınması ile ilgili 4 yıldan beri uğraşıyoruz. Ancak bitirebildik. Bürokrasi bazen bizi bu konuda sekteye uğratabiliyor. Ama bıkmadan takip ediyoruz ve sonucu alıyoruz inşallah. Yine Millet Bahçesi'nde biliyorsunuz kafe vardı. Üst tarafında bir köşk diye adlandırılıyor. Restoran, yani lüks bir restoran öyle diyelim. Bununla ilgili de inşaat bitmişti. Ufak tefek mutfakla ilgili ihtiyaçlar vardı. Onları da biz hızlı bir şekilde başlayıp inşallah yaz dönemine orayı da hazır hale getirmek istiyoruz. Ayrıca Millet Bahçesi'nin ikinci etapla ilgili hemen girişte sağ tarafta bir cami, kütüphane ve kafe projesi vardı. Onunla ilgili de TOKİ ihalesini yaptı veya yapacak. O da güzel bir eser olarak inşallah Millet Bahçesi'nde daha etkin kullanmasına katkı sunacak. O da devam ediyor. Yine Doğu Mahallesi'nde İrşad Camii olarak adlandırdığımız yerinde biliyorsunuz orada hem mezarlık var, hem cami var, hem de kaymakamlık, emniyet var.
Zamanında otopark ihtiyacı çok giderilmesiyle ilgili bir sıkıntı olmuş. Dolayısıyla otopark sıkıntısı vardı orada. Otopark sıkıntısına gidermek adına camiyi de yenileyecektik. Camiyi yıktık. Altını otopark yaptık. Yaklaşık 200 araçlık bir otopark orada inşallah faaliyette bulunacak. O bölgenin de otopark meselesini çözmeyle ilgili bir katkısı olacak. Yan tarafında Kur'an kursu var. Onda bir hayırsever, zaten bir hayırsever arsayı bağışlamıştı. Başka bir hayırsever de yurt binasını yaptı. Hemen yanında biz bir kütüphane belediye olarak alt yine otopark, üstü kütüphane olacak şekilde bir çalışma projelendiriyoruz. Orayı da bir merkez haline getirmeye çalışıyoruz. O da inşallah başlayacak gibi o noktaya geldi. Onu da bitireceğiz. Hemen bizim belediye binasının karşısında temizlikle ilgili bir binamız vardı. O artık şehrin merkezinde kalmıştı, konutların içinde kalmıştı. Vatandaşlardan biraz şikayet gelmeye başladı. Biz de rahatsız olmaya başlamıştık. Sanayi bölgesinde bir yeri yaptık. İnşallah o temizlik binasını oraya taşıyacağız. O sıkıntıyı da gidermiş olacağız. Aslında yani bu tür çalışmalarla belediyenin çok daha hem fiziksel hem de yapısal olarak kurumsal yapısını aslında kuvvetlendiriyoruz. O açıdan önemli. İnşallah bizim AKOM'daki yerimizle ilgili de büyük projemiz var. Onun da tüm o birimlerin daha rahat bir ortamda, alanda ve kalıcı bir şekilde hizmet verebileceği alanlarla ilgili çalışmamız var. Onu daha sonra inşallah tekrar değerlendirmiş olacağız. Çamçeşme'de biliyorsunuz metro durağının geleceği yerle ilgili yaklaşık 10 dönüm bir yerden bahsediyoruz. Uzun zamandan beri bekletiliyordu metro durağı oradan gelecek diye. Ama metro ihalesi iptal edilip yeni ihale yapılmadığı ve şu anda güzergahının da değiştirileceğiyle ilgili çalışmaların yapıldığı Büyükşehir tarafından durumundan dolayı biz orayı yine metro durağı gelecekmiş gibi bir alanı böldük. Geri kalan kısmını o bölgede yeşil alan konusunda ihtiyacımız vardı. O yeşil alanı kazandırmak ve yine orada bir sosyal tesis yapılması ile ilgili çalışmamız var. Projemiz tamamlandı. Şu anda çalışmalar başladı. Hava biraz kış havası olduğu için biraz sekteye uğradı ama şimdi yavaş yavaş tekrar başlatıyoruz. Orayı da hızlı bir şekilde başlayıp hem Esenler, hem Fevzi Çakmak, hem Çamçeşme'ye yeni bir yeşil alan kazandıracağız, hem de bir sosyal tesis kazandıracağız inşallah. Yine Kavakpınar'da Abdi İpekçi Caddesi'nin çok trafik yoğunluğu vardı. O yoğunluğa alternatif olarak tersane bağlantı yoluna yeni bir alternatif yol oluşturuyoruz. Şu anda duvarlar örülüyor, köprüsü yapıldı. Duvarlar bittikten sonra yol çalışmalarını bitireceğiz. Orada yukarıdaki halı sahanın olduğu yere halı sahayı aşağıya alacağız. İki tane halı saha yapacağız. Yukarıdaki halı sahanın olduğu yere de bir Kavakpınar'da sosyal tesis yapacağız inşallah. Ve o bölgede de insanlarımızın daha nezih ve daha ucuz, kaliteli bu yemeklerden edinmesini sağlamış olacağız. Yine Çamçeşme'de muhtarlığın olduğu yerde bir çalışmamız var, düşüncemiz var. Hemen muhtarlığın arka tarafında, muhtarlığın olduğu yer çok küçük. Arka tarafta bir kamulaştıracağımız bir yer var. Oraya ilgili kamulaştırma ile ilgili çalışmayı başlattık. Orayı da kamulaştıktan sonra muhtarlık binası ile yanındaki o yeri bir tekrar bir proje yapıp hem muhtarlık hem bir kütüphane şeklinde dönüştürüp o bölgedeki kardeşlerimizin de o ihtiyaçlarını giderilmesiyle ilgili çalışmayı başlatmış olacağız. Yine yolla ilgili, ulaşımla ilgili şu anda yine önceki dönemde yaklaşık 52 kilometre bir yol yapmıştık. 52-54 kilometre. Şu anda yeni yol çalışmamızla beraber, onlarla beraber yaklaşık 59 kilometreye falan çıktı. Orada hala da alternatif yol olarak çalışma yaptığımız tersane bağlantı yolu ile Kavakpınar Tüneli'ne bağlanacak olan yolun devamı ile ilgili kamulaştırmaları vardı. Orada çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yine Ahmet Yesevi'den Tuzla'ya bağlanacak olan güzergahın da kamulaştırma ile ilgili çalışmalarında işte şu anda yol kat etmeye çalışıyoruz. Onlar da yaptıktan sonra inşallah tüm o bağlantılarının kesintisiz olarak Tuzla'ya ulaşması ve tersane bağlantı yoluna bağlanmasını bir şekilde sağlamış olacağız. Bu aydınlatmalarla ilgili çok ses getirdi. Hem esnaf tarafından hem vatandaş tarafından her mahalleden de çok ciddi talepler gelmeye başladı. Şimdi bunun aydınlatmaların patentini biz aldık. Kendimiz imal edip kendimiz montajını yapmak için ilgili çalışmayı son aşamaya geldi. 4-5 cadde daha belirledik mahalle olarak. Oralarda bu aydınlatmaları yapmak suretiyle inşallah oradaki hem vatandaşlarımızın taleplerini karşılamış olacağız. Hem güvenlikli olarak orada yürüyüşlerini sağlamış olacağız, gezintilerini, hem de esnaf olarak da daha fazla ticaret alışverişini artacak bir hizmeti inşallah yerine getirmiş olacağız. Dolayısıyla yine birçok projelerimiz var ama özet olarak bunları söylemiş olayım. 2025 bütçesinden daha önce bahsettim bilmiyorum ama yine hazırlamış olduğumuz 2025 bütçesinde daha önce 6 yıllık süre zarfında olduğu gibi bu 2025 yılında da İstanbul'daki belediyeler arasında en fazla yatırıma pay ayıran belediye olma özelliğimizi devam ettiriyoruz. Yine aynı şekilde sosyal yardımlarla ilgili de bütçe kalemimizde en yüksek bütçe ayıran belediyelerin bir tanesi olarak İnşallah önümüzdeki 25 yılında bu şekilde tamamlamış olacağız. Yani işte Ramazan ayına girmeden önce biliyorsunuz işte tüm camilerin temizlenmesi, ilaçlanması, Orada ikramların yapılması ile ilgili seyyar hareketlerimiz var. Onlar destek veriyorlar. Okullar tatil olduğu zaman bütün okulların temizliği, ilaçlanmasıyla ilgili çalışmaları yaptık. Yine okul sayılarının artırılması ile ilgili şu ana kadar 15 tane okul yapıldı 2019'dan beri. 12 tane okulun da şu anda bir kısmı devam ediyor, bir kısmı ihale aşamasında, bir kısmı da ihalesi yapılmış vaziyette. Dolayısıyla onlar da bittikten sonra Pendik'te eğitim konusunda da tekli eğitimin tamamen geçileceği ve çok rahat da eğitim imkanlarını sağlayacağı alanları inşallah oluşturmuş olacağız. Özet olarak söyleyeceklerimiz bunlar. Tekrar Ramazan ayımızın hayırlı olmasını, ilk oruçlarımızın kabul olmasını, sahurlarımızın kabul olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.